<clears throat> Evet, Boğaziçi Üniversitesi'ndeki öğrencilerin atanan rektörlüğe karşı isyanları haklı ve meşrudur. Bu haklı ve meşru davada öğrencilerin yanında olmak en doğru bir tavır olur. Sorun sırf katılmakla olmaz. Bilinç taşıyan kesimlerinin bizzat bu hareketin içinde hareketi örgütleyebilecek, hareketi daha düzenli, daha sistemli bir yapıya dönüştürüp ve devletten istediği imkanları koparmaya kadar götürebilmektir. Bunu yapabilir mi? Bugünkü gidişata bakıyoruz. İsyan iyi bir şey. Direniyorlar, dövülüyorlar, içeri atılıyorlar. Sokaklarda yerde sürdürülüyor polis tarafından, jandarma tarafından. Buna rağmen şeyini kaybetmiyorlar ama isteklerine bakıyoruz, hareketin biçimine bakıyoruz. Kendiliğindencilik hakim durumdadır. Bu durum çok mu uzun sürecek? Çok uzun sürmesi şüphesiz ki bu hareketin giderek etkinliğini kaybetmesini beraberinde getirecektir. Kısa bir sürede de istenen imkanı, istenilen hakları da elde edemeyecektir. Ve o kadar ezilme, o kadar yıkılma da bir sürü insanlarda bıkkınlık ve yılgınlık geliştirecektir. Biz tabii ki haklı mücadelenin yanındayız. Yanında olmak yetmiyor. İçine girmek ve bizzat o hareketi yönlendirmeye çalışmak, hareketi yönlendirebilmektir. İnsanların, öğrenci kesiminin ve harekete katılanlarının nasıl, neyi, nerede yapacaklarını öğretebilmektir. Bugün herkes övüyor, dağlara çıkarıyor. Yani bence çokça öyle övülecek bir durum değildir. Geçici bir takım haksızlıklara karşı bir isyandır. Ama bu isyandan ne elde edersin, ne kazanırsın? O çok önemli. Bu isyanda eğer bilinçli ve programlı bir hareketlik sağlanmasa, bu hareketlik etrafında yürünmese, böyle bir hareketlik etrafında yürünmese, kesinlikle istenilen elde edilmeyecektir. Çok dinleyecekler. Hani insanların sokağa dökülmesi, deşarj olması, kırıp dökmesi, hatta bağırıp çağırması vesairesine belirli yerde müsaade de edilir. Yani Bu yapılması lazım. Devlet örgütlenmiş, devlet polisiyle binlerce polis grubu oluşturulmuş. Binlerce polis çeşitlerini silahlandırmış, piyasaya sürmüş. Bunlara iş gerek. Devlet ne yapacak? Oturun karakollarda, oturun kışlalarda, bol bol yeme ekmeğinizi yiyin, maaşınızı alın. Bu olmaz. İster istemez iş yaratacaktır. İster istemez bunların iş yapabilmesinin şartlarını yaratacaktır. Bu nedir? Bunlar niye kuruldu? Herhalde gidip de bir Suriye'de, bir Yunanistan'da, ne bileyim gelip bir Fransa'da, Almanya'da gelişen eylemlere müdahale edecek kolluk güçleri değildir bunlar. Bunlar bizzat Türkiye içinde gelişecek olaylara müdahale edebilecek, onları susturabilecek, onları durdurabilecek devlet güçleridir. Devletin resmi güçleridir. Türkiye topraklarının ve sınırlarının dışına da çıkamaz ki, orada hiçbir şey yapamazlar. Hiçbir hak ve etkileri yoktur. Karşılarının daha değişik güçler görecek mecbur. Yani başka ülkeler işgal edecek durum değil. Yahut Fransa'daki, Almanya'daki, Amerika'daki polisler gelip Türkiye'deki eylemleri bastırmıyor. İsrail polisi gelip bastırmıyor. Herkes kendi ülkesinde bastırıyor. Herkes kendi halkına karşı. Yani devletin resmi güçlerinin, kolluk güçlerinin oluşmasının temeli kendi halkını yönlendirmek, kendi halkını baskı altında tutabilmek, onu susturabilmek, onun kendisine karşı gelişebilecek bir takım hareket ve yönlerini yok edebilmek için kullanılır. Bunu kavramak gerekli. Böyle bir yapıdır. Bunlara da iş lazım. Kurdun sen, şirketi kurdun, binlerce insanı tutup da iş verdin, işe aldın. Bu sefer de iş vermek zorundasın. Bunların işi nedir? Bu tür eylem. Hatta devlet şunu da yapacaktır. Yani bir takım eylemler oluşmadığı zaman, kargaşa oluşmadığı zaman bizzat sivil güçlerini örgütletip halkın içine salacaktır. Mesela bunu Fransa'da çok rahat görebildik. Gilets jaunes dedikleri sarı yelekliler eyleme geçtiklerinde bir kırıcı kesim var. Black Noir dedikleri siyahlar, Panter, Black Panther dedikleri yani siyah panterler ortaya çıktı. Nasıl çıktı, nereden geldi, kim örgütledi bunlar hiç bilinmiyor ve bunlar kırıp döküyorlardı. Uzaktan gösteriyorlardı. Cam kırıyor, araba kırıyor, arabaları yakıyorlar ama hiçbir televizyonda, basında, hiçbir programda bunların hiçbirisi yakından gösterilmedi. Hep uzaktan gösterildi. Niye? Çünkü tanınsa çıkacak ortaya. Bunlar hepsi devlet tarafından görevlendirilmiş polisin içindeki ekiplerdir. Polisin tümü değildir ama onun içinde görev alan insanlardır. Kırıp döküyorlardı. Kimse demiyor bunlar nedir ya? Ama polise iki yumruk atan bir adam oldu mu onu ta ince noktasına kadar çekip gösteriyorlardı ve adamları çıkardılar piyasaya. Sensin polise yumruk vuran, tutup cezalandılar. Cezalandırdılar, hem para hem hapis cezasını verdiler. Onu çıkarıyorsun da orada Koca koca büyük vitrinleri kıran, döken, arabaları yakan, o kendine güya maske takmış kesimleri hiçbirisini yakından çekmedi. Hep arkadan çektiniz. Hep uzaktan çektiniz. Yani işin örgütlemesinin temelinin de bilinçli olduğunu bizzat devlet tarafından yönlendirildi. Pratik olarak görünüyordu. Tabii bunun farkına varan kaç tane insan vardı? 100.000 tane insan yürüdü ilk aylarda. 100.000 tane ve Fransa'da şu tartışılıyordu. 1879 devrimi yine gündeme mi geliyor? Komünarlar yine harekete mi geçti? Komünar yönetimi mi kurulacak? Onu tartışıyorlardı. Yani o kurulursa yine önemli kesim, devletin bizzat yüksek kademelerinde olan önemli kesim burada cezasını alacaktır, cezasını bulacaktır. Bunu bile tartışıyorlardı. Ne yaptılar? İçinde araştırdılar. Gidilen kesim şu, yani eğer içinde Marksist bir kesim varsa, devrimci bir insanlar varsa bunları ayırttım. Bunları bıraktılar sıradan, yani bunu milleti kesip peşinde sürükleyebilecek 3-5 tane insan gördüler ki onlar örgüt parti kurmaya çalışıyorlardı. Bir tane bayandı, bir iki tanesi erkekti. Bunları bizzat çağırdılar başbakanlığına, hepsine gözdağı verdi ve adamlar sessiz kendi evlerine çekildiler. Yani siz devlete zarar verdiğiniz andan itibaren size gerekli tavır alınacaktır. Yapılması gerekeni yapılacaktır. Bu sırf Fransa özgü bir olay değildir. Yani dünyanın bütün ülkelerinde böyledir. Devlete yöneldiği zaman bir hareket o ne yapacak? Susturulacaktır. Bin bir çeşit yöntemle, araçlarla, yani onun sınırı da yok. Şöyle demez, şunu yaparım da şunu yapmam demez. O anda yapılması gerekeni yapıyor. Burjuvazi her zaman bunu kullanıyor. Gerektiğinde de öz eleştiri de yapıyor. Hata yaptığını da söylüyor. Ecevit'in hapishaneleri basıp da biz insanları kurtaracağız diye tek tek bir sürü insanı orada ateşe verip yakması gibi. Yani ondan sonra özür dilersin. Biz böyle olduğunu düşünmedik yahut böyle yapmak istemedik. Bunlar oldu. Ama bir sürü insan öldü, bir sürü insan yandı. Hiç umurlarında değil. Önemli olan bu hareketin susturulması. Bugün de bir gezi olayında da öyleydi. Önderlik yoktu. Kendiliğinden gelişen hareketi. Binlerce insan sokağa döküldü. İyi yönlendirilmedi içinde bizzat etkin olan kesim de küçük burjuva akımlardır. Yani devletten bir takım hak koparma. Ya kopar hakları, kimse demiyor koparma. Yahut koparması doğru bir şeydir. Tamam, onu söylüyordu ama şu bilince erişmeniz lazım. Kopardığımız bu haklar ileride çok kısa bir sürede uygulanmaz. Gerekirse onu kaldırır, rafa da atarlar. Sorunun temel çözümü bu değil. Sorunun temel çözümü sınıfsaldır. Her eylem, her mücadele biçimine bir insan sınıfsal açıdan bakmıyorsa, sınıfların çıkarı açısından bakmıyorsa yapacağı eylem kendiliğinden olur, gelişigüzel olur. Nereye gitti, kime destek oldu, kime zarar verdi bilinmez. Yani bir eylem yapıyorsun. Bugün de Boğaziçi Üniversitesi'nin öğrencilerin durumu her taraftan destekliyor. Övüp övüp dağlara çıkarsın. Övmeyeceğiz. Diyeceğiz ki bu hareket bilinçli ve siyasi bir yapıya dönüştürüldü. Bir siyasi yapının önderliği altına girdiği andan itibaren bu karşı devrime esas zararı verecektir. Eğer öyle bir yapıya dönme, geçici verilecek zararlar zaten gereklidir, verilmesi de lazım. Yani devlet de onu istiyor. Niye o kadar harekete geçmiyor ki? Bir sürü insanların kinini, nefretini söndürüyor bu olay içinde. Giderek yavaş yavaş söndürüyor. İşte çıktık, yaptık. Zamanın birinde de böyle ayaklandık. Ve öyle bir yere gelecek ki hiçbir etkinliği kalmayacaktır. Artık bir takım demokratik hukuk haklarının koparılması için insanların harcamasına göz yummamak lazımdır. Mao'nun meşhur söylediği bir laf var. Bizim yaptığımız bir eylem en azından %50 karlı çıkmak zorundayız. %50 karlı değilse o eylemi yapmayız. Zararlıysak hiç yapmayız. Esasında karlı çıkmak. Karlı nedir? Sınıf mücadelesi açısından bakıyorsun, sınıfsal çıkarlar açısından bakıyorsun. Yani ezilenlerin çıkarına hizmet ediyor mu bu eylem? Etmiyor mu? Eğer etmiyorsa yapmayacaksın. Bu kadar açık net. Yok, eğer bunun ezilenler sınıf çıkarına hizmet etmiyorsa karşı devrimin bizi kesimlerinin çıkarına hizmet ediyor demektir. Yani üçüncü bir yol yok ki. Ay'a gidecek, Mars'a, Meri'ye gidecek bir durumu da yok. Yapılacak şeydir. İki tane sınıf var birbirine savaşan. Biri yöneten kesimler, biri de yönetilenler. Yönetilenlerin çıkarına hizmet etmiyorsa yönetenlerin çıkarına hizmet ediyordur. Bunu herkesin görmesi gerek ve bu mantıkla yanaşmak zorunda. Ne diyoruz? Diyoruz ki proleterin sınıf çıkarına hizmet etmeyen hiçbir biçimi kesinlikle yapılmaz. Az da olsa, zayıf da olsa, cüzü de olsa. Tabii kendiliğinden bir takım eylemler de proleterin sınıf çıkarına hizmet ediyor ama geçicidir. Bilinçli bir yapıya dönüştürmek farklıdır. Bugün az yapar, bu bilinçli bir yapıya dönüştürüldüğü zaman giderek tamamen o proleterine, ezilenlerin çıkarına hizmet edecek bir yapıya dönüşecektir. Eğer bilinçli bir müdahale yapılmazsa, şimdi kısmı geçici fayda da olsa giderek bu faydalığını da yitirecek, tamamen karşı devrime hizmet eden birer o yapıya dönüşecektir eylem. Yani işin sıkıntı yeri burasıdır. Ya bilinçli örgütleyeceksin, giderek ezilenlerin sınıf çıkarına hizmet edecek, tamamen o eyleme dönüşecek ya da gide gide o özelliğini yitirecek, karşı devrime hizmet eden bir eyleme dönüşecek. Kendiliğinden bir eylem. Git de peşine koş, durdur.
Bu iş kavratılıp öğrencilere anlatılması zordur. Zordur. Niye zordur? Çünkü içinde önemli kesimler vardır. Küçük burjuva kesimler, aydınlar, geçinen. Tamam mı? Bunu övüp övüp dağa çıkaran sanki yani biz şu anda Türkiye'de her şeyi çözeceğiz ya. Yani bu kayyumu kovduğumuzda sanki dünya, Türkiye'deki eğitim sisteminin temeli çözülüyor. Hiçbir şey çözülmeyecek ki. Kayyum gidecek, başka yöntemler uygulanacak. Başka kesimler yahut da direkt kendilerinin seçtiğin, üniversitelerin seçtiği bizzat rektörler devlet tarafından satın alınıyor. Kayyumların uygulamadığı uygulamalar onlar üzerinden daha rahatlıkla uyguluyorlar. Çünkü seçilmiş. Bir de sen de kabul etmişsin. Yapacağın itirazlar var, yaparsın. Bir yerine geçmez. Onlar gene bildiği kaideyi çalmaya devam ederler. Bildiği şarkıyı söylerler. Yani bu işi bilince çıkarmak lazım. Demek ki iş bununla bitmiyor. Sürekli ama hiç durmadan ezilenlerin çıkarına yönelik eylemliliklerin sürdürülmesi. Bu sınıfta olur, okulda olur, çarşıda olur. Yani bu bilinçli bir yapıya dönüştürdüğü zaman ancak mümkündür. Ama bugün bakıyoruz bilinçli yapıya dönüştürmede ve çok övüldüğünde de bir hareket şunu bilmek lazım. Onun içine kalan kesimlerle bizzat harekete geçen kesimler de öyle zannederler ki gerçekten önemli bir şey kazandık. Çok doğru bir yoldayız ve giderek onlar da o eylemin içeriğini, gidişatını, şeyini de düşünemezler. Artık gözü kapalı yürür giderler, gideceği yer kafayı duvara vurup geri gelmek zorunda kalacaklardır. Sorun böyle. Bu anlamda bakıyoruz, şunu söylüyoruz. Öğrencilerin eylemi haklıdır ama bu öğrencilerin eyleminin gidişatı hiç iyi bir yönde değildir. Yani bir sürü yanlış eylemler vardır. Devrimci olduğun halde eksik yanlış eylemler yaparsın. Karşı devrime hizmet eden eylemler yaparsın. Yaptığın eylemin içeriğine bakarsın. Senin o eyleme katılan kesimlerin ya da eylemi yapan kişinin niteliğine bakmakla eylemin kendi niteliğini göstermez ki. Eylemin niteliği yaptığı eylemin bizzat oluşan olguların kendisidir. Yani onun içini görebilmektir. Sen onun içinde olursan, o eylemi yaparsan ama eylemin kendisi istediğin hedefi, istediği amacı vermeyebilir. Tamamen tam tersi de olabilir. Zarar veren bir eyleme de dönüşebilir. Bunu felsefe olarak kavramadığın zaman çok gözü kapalı gidersin. Yaptığın her eylemden bir şey yapacağını, bir şeyler kazanacağını sanarsın. Ki cezaevlerindeki açlık grevleri, ölüm oruçları vesaire çoğuna baktığında devrime kârdan çok zarar vermiştir. Binlerce insanın ölümüne sebep olmuştur. Ki o insanlar inançlı ve gerektiğinde kendini feda edebilecek kapasiteye sahip idiler. Yani bu insanlara saygı duyuyoruz ama insanların boş yere harcanması, hedeflenmesinde yanlıştır, yanlış görüyoruz. Aynı şekilde bu eylemler de öyledir. Yani bu eylemler harekete geçilmesi, devleti sıkıştırması ama bunun basit sırf istekler temelinde tutup ondan bir adım ileriye atmaması ve burada bir devrimci ve ezilenlerin çıkarına hizmet edecek bir politikanın anlayışlarının oturtulmaması giderek bu eylemin devrime değil, ezilenlerin çıkarına değil, direkt karşı devrime hizmet edecek konuma gelecek, yahut sönüp yok olup gidecektir. Yani bu konuda insanları eğitmek lazım bence. Bu konuda insanların kafasını iyice netleştirmek lazım. Yapacağız ama dediğimiz gibi bunun yapmasının çıkarı getireceği sonuçları da şimdiden kavramamız gerekli. Onun için diyoruz ki öğrenci haklı eylemleri gidişatını ve rotasını iyi bir yöne çevirmek lazım. Eğer bunu çevirmeye çabalanmasak, bunun üzerinde durulmazsa bu eylemler giderek işe yaramaz eylemlere dönüşecektir. Şimdilik yine herkese umarım ki insanlar dinler ve tartışmak için gerekli görüşlerini ve eleştirilerini sunacaklardır. Herkese iyi akşamlar diyorum.